Herkese merhabalar. E ikamet sigorta nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoda yabancı sağlık sigortası nedir, neleri kapsar sorusunu yanıtlıyor olacağız. Yabancı sağlık sigortası bir diğer adıyla ikamet izni sigortasıdır. Bu sigorta yabancıların Türkiye'de oturum izni, ikamet tezkeresi ve Türk vatandaşlık süreçleri için zorunludur. Kapsamı ise oldukça geniştir ve sadece ikamet başvurularında değil, ayakta ve yatarak tedavi teminatları gibi güvenceleri de vardır. Peki yabancı sağlık sigortası detayları nedir? Kimler yaptırabilir? Neleri kapsar? Sizler için derlediğimiz bu konuyu hadi gelin hep birlikte daha yakından inceleyelim. Yabancı sağlık sigortası ülkemize gelen yabancıların ve ailelerinin sağlık hizmetlerine ulaşmalarını sağlar. Türkiye'de on bir Nisan iki bin on dört senesinde yürürlüğe girmiştir. Bununla birlikte yabancı bireyler ülkemizde en az bir yıllık sağlık sigortası yaptırmak zorundadırlar. Bunu bizler de e ikamet sigorta nokta com olarak Türkiye'nin en güvenilir ve en çok tercih edilen lider online web sitesiyiz. Ana dilde müşteri temsilcilerimizden doğru ve kaliteli hizmet alabilirsiniz. Bunu görmek için bin dört yüz üzeri Google müşteri yorumlarımızı okumanızı tavsiye ediyoruz. Türkiye'de yaşamak ve çalışmak isteyen yabancı uyruklu kişiler yabancı sağlık sigortası yaptırabilir. Yabancı sağlık sigortası yaptırma ve başvuru şartları sigorta şirketlerine göre değişebilmektedir. Bazı şirketlerin özel şartlarında belirli bir yaş sınırı vardır. Örneğin şirketler sıfır yetmiş yaş arası yabancılara sağlık sigortası yaparak sınırlama getirebilir. Sizler de yaşınıza en uygun tüm sigorta şirketlerinin ikamet sigorta fiyatlarını ve daha detaylı bilgiyi web sitemizden yabancı sağlık sigortası teklifi alarak da öğrenebilirsiniz. Bizler yabancı uyruklu bir kişinin eşi Türk vatandaşı ise yabancı sağlık sigortasından önce S G K sorgulaması yapılmalıdır. Çünkü eğer Türk olan eş aktif S G K kapsamında sigortalı ise yabancı kişi için sağlık sigortası gerekmez. Eşi S G K'lı olmayan yabancı uyruklu kişilerin ise Türkiye'de ikamet edebilmeleri için yabancı sağlık sigortası yaptırmaları zorunludur. Yabancı sağlık sigortası, yabancı bireylerin ülkemiz sınırları içerisinde sağlık hizmetlerine ulaşmasına izin verir. Bu sigorta hem eğitim için gelen hem de iş için ülkemizde bulunan yabancılara önemli faydalar sağlayan çok çeşitli teminatlar seçenekleri sunar. Poliçe teminat seçenekleri ise tüm sigorta şirketlerinde aynıdır. Tek farklılık anlaşmalı hizmet ağları, hizmet kalite servisleri ve fiyatlarıdır.
Genel koşullar altında belirlenen ana teminat seçenekleri kısaca şu şekilde sıralayabiliriz. Yatarak tedavi sırası esnasında tüm tanı amaçlı incelemeler, biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji tetkikleri, radyolojik inceleme ve görüntüleme, ameliyat sonrası fizik tedavi ve benzeri. Ayaktan tedavide ise doktor muayene, tanı amaçlı incelemeler, ilaç giderleri ve fizik tedavi kapsamaktadır. Tüm anlaşmalı sağlık kurumlarında yatarak tedavi masrafları limitsiz, anlaşmalı olmayan sağlık kurumlarında ise yıllık elli bin T L limit ve yüzde yirmi sigorta katılım payı, ayakta tedavi masrafları yıllık beş bin T L limit ve yüzde yirmi sigorta katılım payı olarak karşılamaktadır. Yabancı sağlık sigortalarında bekleme süreleri ise ayakta tedavi teminatları için poliçe süresinin yarısı, yatarak tedavi teminatları için ise poliçe süresinin dörtte üçü kadardır. Örgütünün belirlemiş olduğu acil durumlarda herhangi bir bekleme süresi olmaksızın sigortanızdan hemen faydalanabilirsiniz. Peki yabancı sağlık sigortası alırken gereken belgeler nedir? Hadi onlara bakalım. İlk defa oturum izni alacak için pasaport, Türkiye adres ve telefon numarası, e-mail ve sigorta başlama tarihi gerekirken ikamet uzatması yapanlar için ise yine az önce saydıklarımız ve ikamet bitiş tarihi yeterli olacak. Türkiye'de okumak ve çalışmak isteyen bireyler bu sigortayı yaptırmak zorundadırlar. Bununla birlikte kısıtlayıcı bir uygulama da bulunmamaktadır. Bu nedenle Türkiye'de yaşayan yabancı misafirlerin eğer özel bir sağlık sigortası yok ise bu sigortadan almalarını öneriyoruz. Çünkü Türk vatandaşlarının özel sağlık sigortalarına göre oldukça fiyat uygundur. Bu arada poliçe kapsamında yaş, sağlık durumu ve istenilecek başka noktalar değişiklik gösterebilir. İkamet izni randevusu online yapılırken poliçe bilgilerine ihtiyaç duyulduğu gibi aynı zamanda başvuru evraklarını tamamlarken yabancı sağlık sigorta poliçesinin aslı ya da elektronik imzalı halinin teslim edilmesi gerekir. İkamet e ikamet sigorta nokta com olarak Türkiye'deki ilk ve tek online ikamet için yabancı sağlık sigortası satın alma platformuyuz. Sitemizden online olarak yabancı sağlık sigortanızı yedi gün yirmi dört saat sadece üç adım üç dakikada satın alabilirsiniz. Anında poliçenize ve poliçe numaranıza ulaşabilirsiniz. Elektronik imzalı poliçenizin de satın aldığınız anda sisteme tanımlı e-mail adresinize gönderilir. Size en uygun ve en indirimli poliçe fiyatlarını görmek için ana sayfadaki formu doldurmanız yeterli olacaktır. Detaylar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.